Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toybox Max açıyoruz. Toybox açılımı yapmıştım bir videoda. O da çok görüntülenme almış birazcık. Ve Bombili'nin günlüğü adlı bir tane videoda bayağı bir görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim sizlere. Gel bir öpeyim size. Neyse şimdi onu açıyoruz. Toybox Max. Allah. Arkadaşlar bu nasıl açılır söyleyen var mı? Allah. Aa, oyuncak. Burası da yiyecek. Allah. Ha, bu ne lan? Bu ne abi? Allah. Arkadaşlar nasıl açılıyor diyecektim. Bu ne lan? Ha, şey bu şey. Çıkartayım. Buradan kırılmış lan bu. Kırılmış mı lan bu bakayım? Anlamadım ki. Allah Allah. Neyse. Bunu boş verin. Ama ben bunu para olarak kullanırım ya. Aa, bir tane daha var. Bu neymiş? Aa. Tosu atarmış bu. Toy box. Tosu atar. Gıda işlemesi falan. Oğlum nasıl kullanılıyor? Onu da yazsaydın ya. Neyse. Bunları para olarak kullanırım. Neyse. Şimdi burada da çikolata var. Biliyorsunuz. Bakın bildiğin çikolata. Çiki çiki çikolata. Bunu oruçluyken izlemeyin arkadaşlar. <laughs> Sizi tavsiye ediyorum. Ramazan ayında izlemeyin. <laughs> Canınız falan çeker. Daha sonra bana soruyorsunuz. Ramazan'da niye çekiyorsun bu videoyu? Ramazan'da çekmedim ki bu videoyu. Neyse. Burada gösteriliyor. 3 yaş için uygun değil. 3 yaşlılar. <laughs> Bunu yutmayın. Bunu yutmayın. Dikkat okuyun ve sallayın mı diyor? Ha, saklayın diyor. Ya sallayın dedim ya. Neyse sallayın ne? Tövbe estağfurullah, sallayın ne ya? Neyse sallayın ne? Sallayın ne? Neyse. Neyse. Bugün bir de kuşu almıştım arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Ay çok güzel, pofuduk pofuduk, çok iyi değil mi?
Çimilado bıçak. Ay, bir şarkı aklıma geldi. Bakayım. Ah. Arkada dursun. Evet arkadaşlar, biraz kısa bir video, özür dilerim ama bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolar görüşmek için bye bye. Me. Evet. Görüşmek üzere. Evet, bayıldı. <laughs> Çekelim. Bye bye bye.